Cinsiyet olarak kadınlar biraz geride kalıyorlar bir sürü konularda. Yani aynı işler yapıyoruz ama adam daha çok kazanıyor mesela.
Hı hı.
Bu bütün dünyada böyle yani sadece Türkiye'de, Almanya'da, Amerika'da böyle değil yani bütün dünya böyle. O yüzden farklılık yaratmak için bu tip şeyler çok desteklemek lazım. Biz hepimiz insanız. Aynı yerden geliyoruz, aynı yere gideceğiz. Sen bir kadınsın, sen bir adamsın ama hepimizin kan dolaşımda kan dolaşıyor, değil mi?
Evet, hepimiz insanız.
Hepimiz insanız yani cinsiyet olarak bir fark güç anlamda artık çok yaşamayalım. Hala ya biz 2020'ye geldik. Hala bir sürü sorumluluklar var. Yani bu tip projeler desteklemek adına buradayım. Bir de genç öğrencilere motivasyon veren bir proje. Bu da çok gurur verici. Çünkü genç insanları motive etmemiz lazım.